Herkese dikkat edin.
İskender Büyük geliyor.
Hem Polat'ı hem ihtiyarları Kız Kulesi'yle birlikte tarihe gömün. Anlatacağım. Her şeyi anlatacağım. Benim üstüme senaryo yazılıyor ya. Nasıl oynanır size göstereceğim.
Ben idamdan da korkmam, müebbet hapisten de. Devletin beni idam sehpasında görmek istiyorsa orada olurum. Hücre ise orada. Ama mesele devletin ne istediği meselesi değil. Mesele devletin bekası meselesidir. Bağımsız olma meselesidir.
Sıkı yönetim resmen bu. Sıkıyorsa başka yönetimde. Sizler sıkı yönetimi çoktan unutmuşsunuz. Sıkı yönetim olsa benim yaverim sizin bir tarafınıza bir şey sokar, ardından ben sizin aklınıza fikirleri sokardım.
Seni de o manyak adamlarını da sifte bular, paramparça eder, asfalt diye İstanbul'un sokaklarına dökerim. Herkes haddini bilecek ulan!
Memleketi sevmek sana mı kalmış İskender?
Her şeye laf ettiririm, memleket sevgime laf ettirmem. Bir dinle dinle. Ben bu Amerikalılardan da, İsraillilerden de, Avrupalılardan da bıktım. Hepsi bir şey vaat ediyor. Tek düşündükleri çıkarları.
Kim seçti seni beni? Bizi iyi asker olduğumuz için. Ulan madem iyiysek şimdi niye bizi harcıyorlar? İskender, şunu aklına yaz. Vatanını en çok sevene en pis işi yaptırırsın.